Gördüğünüz gibi işte kar nedeniyle bu çatı yıkılmış. Sabahtan beri biz de burada çalışıyoruz. Dükkanlarda da var. Var ama tabii ki inşallah yetkililer görür. Yapacak bir şey yok.
Şekilde yağan kar yağışı sebebiyle iki günden beri ordumuzda zaten bura ve 4-5 yerde yine çatı çökmesi meydana gelmiştir. Biz de sonuçta bu yoğun kar yağışı sebebiyle mağdur olduk tabii ki.
Vallahi tehlike atlamış durumda. Akşam yıkılmış. Şu an pek öyle bir sıkıntı yok. Normal kar yağışından meydana gelen bir olay.